Hepinize merhaba arkadaşlar. Ses 1 2 3 4 5. Yayın daha bağlanmadı. Galiba gelmiş olması lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir PES yayını ile karşınızdayım. Bayağıdır yapmıyorum yayın, bir garip hissettim açıkçası şu an. Evet arkadaşlar, PES kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sesimi kontrol edeyim.
Bayağıdır yapmıyorum yayın, bir garip hissettim.
Tamamdır, seste bir problem yok. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi PES kariyerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir kariyerime gireyim. Bayağıdır bir yayın açamıyorduk. Yaklaşık nereden baksanız bir haftadır yayın yapamıyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık PES serimizin ikinci sezonunun yavaş yavaş sonuna doğru geldik. PES serimizin bayağı 14. yayınımız falan oldu herhalde. Oyunu oynuyorum zaten normalde fakat bu kariyerde ilerlediğim biraz garip hissettim. Oo, tam karşımda ay var. Neyse, giriyorum kariyere, bir dakika, biraz sonra oyunu göreceksiniz de <laughs> girmeden önce bir kariyeri seçeyim. Çünkü video dışında ayrı bir kariyer oynuyorum PES'te. O yüzden onu bir değiştireyim. Bir dakika, hop, şunu yapayım. Yükle, tamamdır. Gelmiş olması lazım arkadaşlar. Şimdi yansıtacağım. Yani yayını vereceğim size. Evet, geldim. En son burada kalmışız. Oynadığım belirli başlar var. İlk önce şunu bir göstereyim size. Lig programından bakacağız. Nantes Hatayspor maçından ardından Nantes maçını oynadım. Normalde oynayacaktım fakat bayağı bir yayın yapamamamdan dolayı kalmıştı. Oynadım. 4-0'lık bir maç oynadık. <clears throat> Şöyle diyeyim, Avrupa'da oynadığımız en iyi maçtır bu. 4 tane attık. Nantes rezil oldu. Sonra Malatya 2-0. Gene bayağı iyi oynadık ama Malatya çok iyiydi bu arada bu maç. 1-0, sonlara doğru 2-1. Burada Demba Ba parladı. Sonra Nordsjælland maçında da kaldık. Bundan sonra Aralık ayından yani ligimizin bu sezonumuzu bitireceğiz. Bu sefer de Avrupa'mızda son maç olan Nordsjælland, yani Nordsjælland Danimarka ligimizin diğer takımıyla bir maçımız var. Danimarkalılardan zaten aşırı oynadık. Gerçek hayatta da bugün bildiğiniz gibi playoff maçları vardı. Onları oynadık. Bugün de yine Danimarka maçıyla playoff olmasa da kaldığımız yerden bir maçta devam edeceğiz. Bir dakika. Evet. Hah, tamamdır. Bir problem yok. Dur, yayına bakıyorum. Heh, girdim. Evet, şimdi Nordsjælland'de kaldığımız yerden devam edelim. Klimala, Mia, Milosevic, Kolarov. Kolarov çok formsuz açıkçası, şans vermek istemiyorum zaten. Bir sıkıntımız yok yani bu konuda. Ahmet Çalık çok yorgun. Ahmet Çalık şurada dursun. Adama bağla başlayalım. İkinci yarı Ahmet Çalık gelebilir. Yani opsiyon olarak kullanabilirim. Başka Fernandinho iyi. Grant Red yok. Klimala tamamdır. Onun dışında ilk 11'im böyle olsun. Defanslar umarım çok ağır kalmaz. Her şey şöyle düşünelim. Nantes galibiyet, Nantes galibiyet, Krasnodar galibiyet, Krasnodar galibiyet. Yaklaşık 4 tane maçtan 12 puan aldık. Sadece bir gol yedik. Yani kesinlikle gruplardan çıkıyoruz. Hani garantilediğimiz kesin ama Nordsjælland bir tık sıkıntı olabilir.
Hani sonuçta bu bir puan kaybedip kaybetmeme. Bu arada Nordsjælland Krasnodar maçında Krasnodar'ı 4-2 yendiler. Yani bir nevi artık puan olarak bu maç çok kritik. Eğer Krasnodar Nantes maçında berabere kalırsalar, eğer Nordsjælland'ın maçı yenerse çıkma şansları var arkadaşlar. O yüzden Nordsjælland için çok kritik bir maç. Biz zaten ligden çıkmayı, ligden diyorum, gruplardan çıkmayı garantiledik. Başladık. Oyun donuyor. Tamam, şu an donmuyor. At abicim ileriye. Abi niye donuyorsun ya? Şu an donmuyor mu? Donması çok kötü ya. Niye donduğunu anlamıyorum. Şu an donmuyor bak. Yayın dışı bir sıkıntı yaşamadım da. Ha tamamdır. At abi. Güzel güzel. Abi bırak kanattan görelim. Grandsir. Grandsir biliyorsun zaten oraları. Ah Grandsir yakışmıyor. Abi yakışmıyor. Hele Igor sağ kaybetmen çok kötü. Bu arada adamın soyadı Igor. Yanlış anlamayın. Biliyorum ben Nordsjælland'de biraz. Süleyman'a dikkat et. Tehlikeli tehlikeli. Adamsın Çaça. Bırak. Çaça ne yapıyorsun Çaça? Çaça ne yapıyorsun Çaça? Çaça yakışıyor mu sana Çaça? Çaça hiç çok ayıp Çaça. Çok ayıp Çaça. Yuhluyorlar bak şu an seni. Bırak abi tamam. Biz yakalayacağız onları. Nordsjælland için çok kritik bir maç arkadaşlar. Hadi. Bırakın arkadaşlar. Tek bak güzel. Bırak abim. Tamam. Bırak Klimala'ya. Klimala çek. Vur abi. Ah son anda ya. Son anda Victor Jensen. <clears throat> Alalım, top bize kalsın. Gidip dışarı mı çıkardın harbiden o topu? Tamam, bir şey yapmamışsın, güzel. At abi orta. Geçmedi top bize. Kapat kapat. Hansen dikkat. Hansen'e dikkat. Stoperlere gerçi neyi dikkat diyorum da. Kaptanları. Top bizde. Kesinlikle maç çok bastıracaklar arkadaşlar. Bırak. Ya pasa bak ya. Kapat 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 kapat. İleri bas ileri. Oğlum ne kadar isteksizsiniz. Gruptan çıkmayı garantilemenizin sizin galibiyet almamanızı istemeye işte yani galibiyet almanızı istiyorum demek. Nasıl bir cümle? Hani gruptan çıkmanız rahat oynamanızı istediğim anlamına gelmiyor. Tamam. Oğlum ne kadar labali hareketler ediyor. Kapat kapat. Oğlum adamlar çok kötü. Kadrosu olarak çok yani yetersiz bizim için. Basmamız lazım yani. Kapat kapat.
Baskı. Güzel. Çık. Hadi abi. Grant haydi. Ya inanılmaz ya. Kapat. Bas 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 bas. Yetersiz top oynamanızı istemiyorum. Tamam, çok güzel. Sakla. Gör bu tarafı. Oradan vurur musun? Lan oradan oraya nasıl, niye pas atarsın ya? Alex misin sen? Şey misin? Hacı misin? Bas abi. Bir tane atarsak ikinci yarı golü bulacağımızdan eminim arkadaşlar. Da. Aradığımız golü bulamayacağımızı sanmıyorum. Güzel. Ama bulabiliriz. Haydi. Abi. Ya inanın arkadaşlar, Nordsjælland'i gerçekten biliyorum. Bu kadar aşırı top alan bir takım değil oyunda. Gerçi Konya'da bu kadar Avrupa'da başarı sağlayan bir takım da değil şimdi. Attık onu. Gol. İşte bu. İşte bu. Yazdın abi, bu kadar. 1-1. Nasıl attığımızı pek bir anlayamadım ama gol goldür. Yani ben döndün, topu sakladın, ileri gittin. Oradan geriye dönmüşsün, oradan ona dönmüşsün, önüne atmışsın. Yani çok ne bileyim garip bir gol olmuş ama başarılı sonuçta 1-0. 1-1'lik durumu yakaladık. 1-0'lık mağluptuk, 1-1 yaptık. Haydi at abi. Bir tane daha mı? Bir tane daha mı? Uzaklardan bir şut, corner. Sıkıntı yok, corner. Fernandinho. Kapattılar önü. Vur abi. Uzaklardan yandan dışarı. Olabilir de olabilir de. Beğendim. Sesim fazla çıkmıyor. Kusura bakmayın. Yani o ilk kariyerdeki gibi olmuyor şu an. Ben yine yaşatacağım ama o teknik direktörlük şeyi olabildiğince. Neyse kapatalım arkadaşlar. Bu arada role play yapıyorum yani. Zaten başlıkta da yazıyor. Kapat. Tehlikeli tehlikeli indir. Tamam. Oraya bir Ahmet Çalık hamlesi yakışacak galiba. Evet, çok kesin hem de. Aşırı hızlı ikinci yarı. Hiçbir şey yok. Ah be, onu alsaydım. Tehlikeli geliyorlar. Kapamamız lazım. Çok rahat dönüş, dışarı vurdu. Oo. Danimarka'daki Nordsjælland için çok kritik maç. Öyle bakmayın, adamlar fena bastırıyor.
Ya Ahmet Çalık alalım. Şimdi Ahmet Çalık da mükemmel. Belki hata yapmayacak değil ama. Şöyle durdurayım. Yayının kalitesine bakacağım. Ya Ahmet Çalık da mükemmel. Belki hata yapmayacak değil. Tamam, iyi. İyi, iyi. Biraz sesim az geliyor olabilir. Ben kısık sesle konuşmuyorum da biraz sesim az geliyor olabilir. O ayarla alakalı. Gerçi ne alakası var diyebilirsiniz. Dikkat, dikkat. Dikkat. Ahmet Çalık geçen Nantes maçında mükemmel top oynadım bak. Mükemmel top oynadın. O topa yakın bir top oynarsan güzel olabilir. Çık abi. Tamam. Güzel. Bas abi. Önde baskı. Geniş. Lan gitmedi ya. Aldın. Gör Klimala. Bırak abi. Lan atamadı ya. Baskı. Hoca hiçbir şey yok. Hoca hiçbir şey yok. Lan. Ahmet Çalık aldı. Klimala gidiyor diyebilir miyim? Nah diyebilirdim. Diyebilirdim. Baskı, Milo baskı. Orta sahaların top yapmaması lazım. Tamam. Çık abi. Çok güzelsin ama çok iyisin. Gör sen de burayı. Abi bakın iyi dediğim adam saçmalamaya başlıyor. Ama ben hepinizi övmek istiyorum. O yüzden bana bunu kaldırın. Bak adama bak. Topu mükemmel aldı. Aşırı kötü bir pas verdi ya. Al golü getirdi belki de bize burada. Bak ya, bak ya, bak ya. Çık, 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 mükemmel. Çık abi, mükemmel. Tamam. Girdim. Atamadım. Hoca penaltı. Bir değişiklik yaparım. Şengeli'ye girer içeri. Bunları değiştirmek istemiyorum şu an. Aldı. Alamadı. Grantsir'i alalım oradan. Yani çok garip bir gol attık. Çünkü tamamen kalenin içine girecek gibi atmışız. Yani ben de şaşırdım açıkçası. O yüzden öyle mükemmel mi? Ya gol gol goldür sonuçta. Gol goldür. Goldür yani. Goldür. Tamam. Skubic. Skubic Şengeli'ye doğru. Şengel. Ulan onu öyle alıp dönsem var ya. 150 milyon euro Şengelya. Piyasa değeri çok pahalı. Harbiden de pahalı bu arada. Gerçekte de pahalı. Şengelya'nın piyasa değeri. Ama ayrılmış Konya'dan galiba. Bir bonservis bedeliyle kazandırmadı diye biliyorum da garip olmuş. Kötü olmuş yani, garip olmamış.
Dembaba'yı alalım. Son dakika değişikliği. Biraz dağıtacağım şöyle. Tamamdır. Dakika 70. Hayır. At Klimala güzel. Şengeli'ye destek. Ed yok. Aa, oldu ya. Denemek başarılı olmaya çalışıp kötü olan bir deneme. Değişiklik yapalım. İstediğimiz gibi gidiyor. Bir puan da bize yeter. Yani biz her türlü çıkacağız zaten de. Ya Nordsjælland'in çıkmasını ister miyim? Hakkı olan çıkmasını isterim. Nantes'in şu an çıkmasını gerçekten istemem. Çünkü çok kötü top oynadılar. Tamam abi. Lan Demba Ba ya. Demba Ba'ya bakmayın. Gerçekten yaşına göre iyi. Gençler Birliği maçından ipten aldı bizi. Avrupa maçında girip oynadı. Tamam, bomboş. Bomboş. Çektim. Vurdum. Attım işte bu be. Bu be. Bitti be. Bitti be. Bitti bitti. Atamadı. Hoca penaltı. Niye yayın donuyor? Donmuyor şu an. Donuyorsa söylemenizi isterim. Lütfen. Bitirdi işi, güzel oldu. Demba Ba. İyi oldu ya. Yani skoru değiştirebilecek bir oyuncu. Artem'den daha etkili bence şu an. Haydi. Geliyorlar. Zaten yani 2-1 oldu da beraberlik yani hiç puan vermeden gidebiliriz. At abi. Çok güzel. Oo, Shengelia ne pas attı be. Demba Ba. Demba Ba. Kaleci çıkardı. Ulan aşırtma vuraydın ya. Biliyorum ben vurabilirdim. Kapat. Kapat abi. Güzel aldık topu. Bırak abi. Bırak abi. Haydi yok. Bitmişsin. Hani staminan hiç yok ama. Hoca ne faulü be. Ulan topa müdahale etmeye çalışmış adam. Ya yayın niye donuyor harbiden ya? Ulan açıyoruz sıkıntı çıkıyor. Açmıyoruz sıkıntı çıkıyor.
Yayını kapatacağım. Yayını kapatacağım. Baştan açacağım herhalde. Çünkü inanılmaz rahatsız edici. Böyle geriden izlemek. Ve ilk maçımızı bitirdik.
Kral.
2-1'lik bir galibiyet aldık.
Bırak abi.
Yani kötü top oynamadık ama mükemmel de değildik. Takımımı tebrik ederim. Dembaba'ya da galibiyeti getirdiği için ayrı teşekkür ederim. Nordsjælland güzel bastırdı. Ayaklarına sağlık. Fakat galibiyet bizim. Yani bizim galibiyet. Bir şey diyemem. Krasnodar ise 1-0 yenmiş. Krasnodar gruplardan çıktı. Evet. Zaten 3 puan çıkarırsanız Krasnodar'ın yenilmesi lazım. Yenilmese bile yani pek bir şey değiştirmiyor. Yani yenilseydiler Nordsjælland bizi yenseydi bir şey olmaz. 6'da 6 yaptık bu arada. Şöyle gruplara bakalım kim çıkmış Türkiye'den. Karagümrük çıkamamış. 1 puan çok kötü olmuş. Ama avarajda kötüsünüz yani. Yani avarajda 1 puan var da. Yapacak bir şey yok. Nordsjælland sonuncu olmuş. Nantes çok kötüydü. 11 gol yediler de Nordsjælland 13 gol yemiş. Biz 17 gol attık bu arada. Şöyle gözüme çarpan başka Türk takımı Antalyaspor sonuncu olmuş. Ya belki de olmayabilirdi de çok da bir şey değiştirmiyor gerçi. Puan olarak. Şimdi yayını kapayıp açacağım. Yayını öyle yapalım. 4'ten sonra devam ederiz. Hani kapayıp açacağım şimdi. Bu da rahatsız edici ama yapacak pek bir şey yok. Ne diyebilirim ki?